Süper Şans Topu oyununu nasıl oynayabilirim? Süper Şans Topu, sabit bayilerde bilinen adıyla şans topu, 1 ila 34 sayı kümesi içerisinden yapılacak çekiliş sonunda belirlenecek olan 5 numara ile ikinci bir 14 sayı kümesi içerisinden yapılacak çekiliş sonunda belirlenecek olan bir adet numaranın doğru tahmin edilmesine dayalı şans oyunudur. Süper Şans Topu haftada bir kez çarşamba günleri çekilir. 5+1 bilenler büyük ikramiyeye ortak olur. 1+1, 2+1, 3, 3+1, 4, 4+1 ve 5 bilenlere de ikramiye dağıtılır. Süper Şans Topu oyununa cep telefonunuza yükleyeceğiniz Nesine.com mobil uygulamamızı kullanarak ya da www.nesine.com adresine giriş yaparak Süper Sayısal Oyunlar, Süper Şans Topu menüsü üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Kuponu oluştururken isterseniz 6 adet numarayı kendiniz seçebilirsiniz. Ya da tıpkı sabit bayilerde makineye oynattığınız gibi rastgele veya hızlı doldur fonksiyonlarını kullanarak kolaylıkla kupon oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz kuponların iptal işlemi yapılmamaktadır. Kuponlarınızın durumunu Nesine.com üyeliğiniz üzerinden hesabım, kuponlarım, Süper Sayısal Oyunlar menüsüne giriş yaparak görüntüleyebilirsiniz. Android ve iPhone uygulamalarımızda ise ana sayfada bulunan Süper Sayısal Oyunlar butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfa içerisinde üst kısımda yer alan menüdeki kupon ikonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Son olarak küçük bir hatırlatma yapalım. Sabit bayilerle elektronik bayilerin havuzlarında toplanan miktar birbirinden bağımsız olacağı için dağıtılan ikramiye tutarı da farklılık gösterecektir. Süper Şans Topu ve diğer tüm konularla ilgili detaylı bilgilere yardım sayfamızı ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.